Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Discord'dan bir arkadaşımız bir oyun atmış bize. Demiş ki AWS'in yani Amazon Web Services'ın kendi bulut sertifikaları var. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Bu sertifikaların sınavları vesaire oluyor arkadaşlar, eğitimleri oluyor. Bunlara hazırlık için bir oyun geliştirmişler. Bu oyunun içinde işte quiz muiz yapıyormuş. Aslında escape game, yani sizi bir yere kapatıyorlar. Oradan kaçmaya çalışıyorsunuz falan. E, işte kaçarken de size quiz yapıyor. Bulut servisleriyle alakalı ve siz de bunları doğru cevaplarsanız kaçabiliyorsunuz vesaire gibi bir oyun yapmışlar. Oyuna da hani ben şimdi bu linki nereden bulduğumu falan söyleyeceğim. Linki arkadaş atmıştı. Hani ben de bir baktım. YouTube'da videosunu falan da yapmışlar. Yani bayağı bildiğiniz oyun var. Ve işte içerisinde bu AWS Certified Cloud Practitioner arkadaşlar. CLF CO2 diye bir sertifikanın aslında oyunu bu. Bu genelde böyle giriş seviyesinde bir sertifikadır. Basit bir sertifikadır arkadaşlar. Ve bununla ilgili de aslında tabii ki sınavlar, eğitimler vesaire vardır ama oyunlaştırmışlar. Güzel bir şey. Bir denemek istedim. Bakalım şimdi bir beraber deneyeceğiz. Sadece buraya bunu bulmak için tabii ki öncelikle şey diye Google'da aratabilirsiniz ya da ben linki paylaşırım ama mesela Play AWS Escape Game diyeyim, bakayım başka ne var. Cloud Practitioner diye şöyle aratabilirsiniz. Bunu arattığımızda muhtemelen karşımıza çıkacaktır. Aynen bakın, YouTube'a da birileri bir şeyler çekmeye başlamış hemen. Ve bu CLF CO2'yu bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bulduktan sonra direkt giriş yapabilirsiniz. Ben bunun şeyini de paylaşırım, linkini de paylaşırım zaten videonun açıklamalar kısmında. Ama buraya üye olmanız gerekiyor. Tabii ki ücretli ücretsiz versiyonları var. Ben ücretsiz üye oldum şu anda. Ücretsizler demoyu oynayabiliyormuş. Ücretliler hani bütün versiyonu oynayabiliyormuş. Şu sağ tarafta bakın demo diye bir yer var. Giriş yaptıktan sonra bunu seçebiliyorsunuz. Yani nasıl kayıt ediliyor falan göstermeyeceğim. Onu bulursunuz kendiniz. Normal e-mailinizi, parolanızı verip girebiliyorsunuz yani. Sadece demo versiyonu seçtiğinizden emin olun. Sonra da Play Now'a basacağız. Bakalım oynayabiliyor muyuz? Burada arkadaşlar giriş yapmış olmama rağmen tekrar giriş yapmamı istiyor nedense. Hemen bir giriş yapayım, sonra bir oyunu göstereceğim.
Evet, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Giriş yapınca zaten direkt beni buraya yönlendirdi. Bakın gördüğünüz gibi bunun bir kendi sesi falan da var. Oyunun kendi sesi de var. Hem sesi vermek için çok da açıkçası şey yapmıyorum. Ne denir ona? Size ekstra bir çaba sarf etmiyorum oyunun seslerini. Ama geliyorsa da video içerisinde durur. Buradan bir hemen devam edelim. Bakalım WSDA ile oynayabilirsin diyor. Bir de mouse'la oynaman lazım diyor. Tamam. Hemen şöyle avatar var baş bakalım. Avatarımızı değiştirebiliyoruz herhalde. Oyunu oynadığımız şeyi. İşte adımızı girelim mesela. Atıl diyorum. Buradan model falan seçebiliyoruz. Şöyle müziği biraz kısayım, gerek yok. Evet, çok uğraşmayacağım arkadaşlar bunlarla. Accept diyeceğim. Hemen oyuna başlayalım bakalım. Gerçekten faydalı bir oyun mu? Onu görelim. Start new game diyorum. Başlıyor. Bu içerisinde tabii ki daha önce bilmiyorum hani bulutla ilgilendiyseniz arkadaşlar, yani AWS Cloud'u falan kullandıysanız muhtemelen buradaki soruları yapabiliriz diye düşünüyorum. Göreceğiz bakalım şimdi. Şimdi bir zürafa var, bir de bizim avatar var. Zürafayla konuşuyorlar falan. Konuşma yerlerini geçiyorum. Şimdi öncelikle WASD ile oynanıyormuş. Aynı zamanda oklarla da oynanıyor. Sağ mouse'u tutup çevirebiliyorsunuz diyor. Süper. Tamam, telefonu elleyin diyor. Şöyle gidelim. Telefonu elleyelim bakalım ne olacak. Tamam, diyor ki hani bu tarz şeylere işte aletlere dokunduğunuzda size bir quiz yapacağım diyor. AWS neyin açılımı diyor. Amazon Web Services, hemen işaretleyelim. Answer diyelim. Doğru diyor, süper. Evet, evden çıkabilirsin diyor. Hemen çıkalım bakalım. İlk kaçışımızı <laughs> gerçekleştirmiş olduk herhalde. Tabii muhtemelen sorular gittikçe zorlaşacaktır diye düşünüyorum. Zürafa ile arabaya binecekmişiz arkadaşlar. Hemen binelim bakalım ne olacak. Şuraya gireyim. Zürafa dans ediyor falan. Hadi hayırlısı. Şu cutscene'leri geçiyorum. Olabildiğince şey yapmayayım. Hani çok da uzatmayayım. Siz isterseniz izleyebilirsiniz. Ofise gittik zürafayla. Tamam. Tuvalete gitmek istiyor zürafa. Bakalım ne yapacak. Burayı biraz izleyelim. Evet. Bizim zürafa birazcık garip bir arkadaş herhalde. Apple Vision Pro'ları da takmış. Ha, bakın tuvalete mi gireyim, server room'a mı gireyim diye bakıyor. Tabii ki server room'a girecek. Burada bir şeyleri muhtemelen bozar. Heh, robot da geldi. Tam bir klişe. Bakalım neler olacak.
Evet, zürafa serverları patlattı. Burada hemen bir şey reklamını görüyoruz. On-prem kullanırsanız sunucularınızı zürafalar yakabilir ve buluta geçerseniz bu tarz sıkıntılar olmaz. Doğru bu arada, yapacak bir şey yok. Evet, bir izleyelim bakalım arkadaşlar. Biz zürafa olarak mı oynayacağız? Ne yapacağız anlamadım. Heh, bizim eleman geldi. Şifre mifre giriyor. Bunları da izliyorum hani bir şey olacak mı diye de. Evet. Bütün sunucuları mahvetti. Süper. Ben de zürafaya yardımcı olacağım herhalde. Şuraları geçelim bakalım. Server kapısına git diyor. Server odasına git diyor. Şuradan gitmişti zürafa. Değil mi? Aynen burada. Şöyle ekranı değiştireyim. Hemen şuna bir girelim bakalım. İçeri girebilecek miyiz? Evet, bulmaca falan çözdürecek herhalde. Tamam, anladık. Find the square symbol then disable the sprinkle. Şimdi bir yerde şurada işte. Şuradaki şeyleri çözeceğiz herhalde. Heh, burada quizleri gelelim diyor. Süper. AWS Cloud Design Principle'ına göre Workload Defense. Ha, tamam, süper. Hangisi arkadaşlar çok fazla ya bir anda çok trafik gelirse ya da daha az trafik gelirse kendini ona göre ayarlayabiliyor tabii ki AWS. Bu hani hangi şey için, hangi prensip için, hangi prensipten konuşuyoruz diyor kısacası burada baktığımızda. High availability de elasticity aslında burada herhalde. Aynen elasticity. Yani high availability'yi de düşünebilirdik ama elasticity daha mantıklı burada. Elasticity dedim. Süper. İlk soruyu çözdük. Hemen geçiyorum. Farklı availability zone'lara, yani işte sallıyorum Frankfurt'a koydunuz. Efendime söyleyeyim North East US'e koydunuz falan filan. Buralara koyabiliyorsunuz. Sonuçta data center'larınızı seçebiliyorsunuz diyor. Burada tabii ki high availability'yi söyleyebiliriz herhalde. Aynen, doğru yaptık yine high availability. Hemen diğer soruya geçiyorum. Şimdi bir şirket diyor ki on-prem'den, yani normal fiziksel sunucudan AWS'e geçmek istiyor diyor ve genel olarak maliyetlerini düşürmek gerekecek bundan, maliyetlerini de düşürmek istiyor diyor. AWS Cloud'un hangi özelliği sayesinde hem bir cloud'a geçebilir hem de maliyetlerini düşürebilir aslında.
Yani Economies of Scale aslında AWS'in, evet, yani Economies of Scale dedi arkadaşlar, daha çok daha büyük şeyler kullandıkça, çok daha büyük ölçekli şey kullanırsanız eğer birim maliyet düşer. AWS de bu prensibe göre hareket eder. Herhalde bundan bahsediyor. Aynen, bu da doğru. Vallahi yapıyoruz soruları. Company is a critical workload that must be operational even if a resource fails. Tamam, anladık. Bu da arkadaşlar şöyle işte, biraz önce olduğu gibi zürafa girdi, sunucularınızı patlattı. Bir şey patlasa bile devam etmen lazım operasyona yani. AWS'in hangi özelliği bunu sağlar diyor. Buraya yani Um, Global Elasticity değil, Global Reach de değil çünkü global olarak şey yapmamız. Ya agility de değil. Herhalde bu da high availability diyebiliriz. Aynen, doğru arkadaşlar. Continue diyorum. Ve yangın sistemi herhalde açıldı. Şimdi yangın söndürücüleri mi söndüreceğiz? Ne yapacağız? Tıklayalım bakalım. Aynen, yangın söndürücüler bir kere susacak inşallah. Aynen, burada sustu. Bu ne şimdi? Ha, 5'miş, tamam. Şifreyi bulmaya çalışıyoruz ya. 5'miş, tamam. Bir de üçgen bulun diyor. Üçgen sembolü bulun diyor. Bakalım, üçgen burada. Hemen gidelim. Burada yeni bir quiz olacak herhalde. Tıkladık. Bakalım bu ne şimdi? Şimdi drag the line connector from each concept on the left. Yani burayla burayı birbirine eşleştirin diyor arkadaşlar. Recovery planning işte, yani bir sıkıntı olduğunda onu nasıl şey yaparız, nasıl yerine koyarız? İşte zürafa geldi, sunucuları devirdi, başka sunucuların devreye girmesi lazım falan filan. Ona bakıyoruz. Continuously improving process and procedures. Devamlı kendi proseslerini, süreçlerini vesaire iyileştiriyorlar. Süper. Selecting the appropriate instance type for workloads. Kendi iş yükünüze göre gerekli olan şeyleri seçebiliyorsunuz ve böylelikle işte maliyetinden tasarruf edebiliyorsunuz. Kullanıcıların izinlerini değiştirebiliyorsunuz. Kullanıcılara göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani şöyle bir deneyelim. Şimdi bu security büyük ihtimalle. Bu da cost optimization gibi duruyor. Şöyle işaretleyelim bakalım. Reducing environmental impact, çevre etkisini nasıl azaltacağız? Sustainability herhalde. Şöyle bunu işaretliyorum. Understanding spending and fund allocation. Bütçe yönetimini daha iyi yapmak için o zaman, pardon, bu cost optimization herhalde. Şöyle yapacağız. Operational excellence, bu da şu olacaktır büyük ihtimalle. Reliability bu olur. Performance efficiency, o da bu mu olur?
Yani bunlar arasında bazı değişiklikler olabilir ama evet, doğru yapmışız. Süper. Muhteşem yapıyorum ya. Bunu da yaptım. Bunu da yaptık arkadaşlar. Geçelim şunu. Bakalım. Bu şifre neymiş? 8'miş bu arada. Süper. Şimdi Kitchen Devices. Kitchen Devices. Mutfak malzemeleri nerede? Şurada. Mutfağa doğru gidelim bakalım. Hemen quizleri buradan çözelim. Şimdi bu arkadaşa tıklayalım bakalım. Hemen ilk soru geldi. Şimdi AWS Cloud Adoption Framework Reduce Operating Cost, maliyetlerimizi düşürür, verimliliği arttırır ve müşteri ve çalışan memnuniyetini arttırır diyor. Hangi framework bunu arttırır diyor. Tamam, anladım. Increase operational efficiency, reduce business risk, improve environmental, social and governance performance. Bu değil. Yani operating cost'u düşürdüğüne göre efficiency olması lazım. Bu herhalde operational efficiency. Aynen, doğru arkadaşlar, bu doğru. Hemen geliyorum. Şuna bakayım. Company wants to move AWS Cloud. Company wants guidance based on the best practices to help them prepare for the migration. Tamam, anladık. Which AWS should the company use to will meet this requirement? Şimdi yine AWS'e geçmek isteyen bir şirket var. Best practice'leri öğrenmek istiyor. İşte AWS Adoption Framework bunlara aslında onların hepsini şey yapabilir ya. Migration Hub da işine yaramaz mı bunu yani? Nasıl best practice to help them for the migration? Migration Hub yoksa niye soruyorsunuz? Sorayım. Cık, değil diyor. Şunu o zaman. Aynen. Tamam. Süper. Şuraya da gelelim arkadaşlar. Bir tane daha var burada. Fix all kitchen devices diyor hala. Daha ne var arkadaş? Dur şunu çevirelim. Mikrodalga da bozulmuş. Zürafa mahvetti her yeri ya. Maintaining the integrity and protection of its data. Ya işte kendi şeyinizin, datanızın güvenliğini bilmem nesini tabii ki security şeyi yapacaktır. Süper. Tamam. Bunu da hallettik herhalde. Şimdi computer system in the meeting room. Toplantı odasına git diyor. Gidelim. Picture. <laughs> Sadece zürafa girebiliyormuş. Tamam. He, süper. Evet, demo da buraya kadarmış arkadaşlar. Daha devam ediyormuş ama demo herhalde buraya kadarmış. Sonra ne yapıyor? Sonra ha şeyleri gösteriyor. Tamam, başka şeyler falan da varmış herhalde arkadaşlar. Başka özellikleri vesaire de varmış. Ya böyle arada videolar falan çıkartıyor. Bunu kapatırsak bitti mi burası acaba?
Plana gidelim bakalım. Practice'e gidelim. Lablar varmış. He, Claudia's Image to Facial Recognition falan filan diyor ama sanırsam evet, bu labları yapamıyoruz biz. Bu labları yapamıyoruz. Ücretsiz versiyonu kullandığımız için olmuyor maalesef arkadaşlar. Onu da yapmadan burayı geçemiyor gibiyiz. Değil mi? Hemen deneyelim bakalım. Exit deyince başka bir yere götürecek mi bizi? Bakalım, aynen bitmiş. Buraya kadarmış arkadaşlar demosu. Ha, gördüğünüz gibi yani tabii şunu <laughs> diyebilirsiniz. Hani, ya ben bunları zaten Udemy'den bir eğitim alınca öğrenirim ya da hani genel olarak zaten çok bilinen bir şeydir bu arada CLF-CO2. Hani şey başlangıç sertifikası olduğu için geçerlidir uluslararası olarak da. Yani bunu bir sınavını mınavını çalışırım yaparım. Bu oyunu oynama gerek var mı diye. Abi güzel yani, takdir etmek lazım. Adamlar uğraşmış, bunu bir oyunlaştırmış. Zürafa mürafa koymuş, bir şeyler yapmış. Umarım siz de izlerken bir şeyler öğrenip keyif almışsınızdır. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.